Bak.
<laughs> Ya oğlum goy goy ya. <laughs> Reynmen Melek.
Helal.
Aa, Cyber istediğin araç lan. Vallahi Cyber'ın bu
Bakayım, bakayım bir daha bakayım bir arkana.
Çakkal kasa çakkal.
<laughs> hayalimdeki dediğim. Bak konsoldan anladım. Bak.
E30 mu diyorsun?
Ananı sikeyim. E30 M3 kasa.
36.
E36 mı bir de bu? 30 değil mi?
46 mıymış? 46.
46. Aman be hepsi aynı zaten, ne olacak?
39 mu? 30 mu? Herkes ayrı bir şey dedi baba.
Baba fark etmiyor, çakal kasa olsun yeter.
Hemen klip analizi.
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi.
İçindeki tamam.
Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Eray Gro'ya bak.
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
Gördüm.
Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Beni dal yanına.
İnşallah kulaklığım bozulmamıştır.
Gidelim bu dünyadan. Beni dal yanına.
Tuttu. Ben bak tuttu. Bu kadar. Tuttu. Tutar mı? Tuttu.
Geçici yok çektiğim dertlerin, düzenim kalmadı. Razıyım her şeye, ya beni al ya da öldür. Beni yor, beni boğ, beni soy, benim ol, deli oldum baksana. Rüyayla yaşamın arasında
Geçişler güzel bu arada ha klipte.
İnandım ha yalanlarına. Bir yerdeyim yollar sonunda diyorlar.
Eymen abi öldü mü lan?
Hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden gözümdeki
Aa şey gibi olmuş lan aynı. Cem Adrian'ın Mutlu Yıllar sahnesi gibi. O da nostalji Shure mikrofon kullanıyor ya. SH bir şeydi bu mikrofon adı.
halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali. Ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Beni dal yanına, oh, oh, oh. Beni dal yanına, oh, oh, oh. Gidelim bu dünyadan, oh,
Oğlum. Yine gömülüyor lan.
oh, oh. Beni dal yanına, oh, oh, oh.
Geldi bir kendine.
Toprak çekiyor.
Şaka.
Beyler. Melek 2'de büyük ihtimalle Reynmen şey oluyor.
Az siktir.
Ben söylerim size onu, şu an söyleyeyim.
Havada kaldım. Yine havada kaldım ya. Vallahi havada kaldım şu an.
Melek 2 mi? Eray öyle bir şey mi çıktı?
Bu var ya son zamanların en büyük taktiği bence bu arada arkadaşlar.
Öyle bir bilgi.
Vallahi şu an hani canım devam etmesini istiyordu, tam havada kaldım ya.
Evet, çıkıyor Ali.
Evet o E efekti işte. Sinirlenmek.
Havada kalmak.
Bu ne, hemen bunu 2 ne olacak, bu seri olarak mı gelecek anlamadım.
Melek 2.
Evet değişik bir efekt oldu şu an. Buyurun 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 efendim, like attım. Şöyle bak şu bilgisayar yana.
Ali.